Sevgili öğrencilerimiz, değerli mezunlarımız, Avrupa'nın en büyük kariyer fuarı olarak tescillenen, Cumhurbaşkanlığımız tarafından en etkili bölgesel kariyer fuarı ödülüyle onurlandırılan Marmara Kariyer Fuarı'nın ikincisini 28-29 Nisan tarihlerinde kentimizde düzenleyeceğiz. Bu yılda sizler için alanında lider firmalar ve birbirinden değerli konukların katıldığı etkinliklerle dolu bir fuar programı hazırladık. İş ve staj imkanlarını yüz yüze araştırabileceğiniz fuar boyunca kariyerinize yön verecek eğitimler ve atölyeler sizleri bekliyor. Kocaeli Üniversitemiz ev sahipliğinde, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda, Kocaeli Valiliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde 14 üniversitenin de paydaşlığına düzenlediğimiz Marmara Kariyer Fuarı'na hepinizi bekliyoruz. Marmara Kariyer Fuarı'nda sizler için ilham, eğitim, deneyim ve bağlantı var. Bu fuarda kariyeriniz için değişim fırsatı var. Gelin geleceğinizi birlikte şekillendirelim. Marmara Kariyer Fuarı'nda görüşmek üzere.